Afyon Sultandağı ilçesi Doğancık Şehit Tayfur Çankaya göletinden sulama e, noktasında faydalanmaya başladık. Yeşilçiftlik kasabasından Osman Aldemir. Daha önceki dönemlerde arazi sulamamızı belediyemiz bünyesinde bulunan salma su sistemiyle sulamaktaydık. Bu bize hem iş gücü hem ekonomik anlamda bayağı bir ekonomik olarak zarar vermekte idi. Ama Allah razı olsun devletimizin imkanlarıyla başta Sayın Cumhurbaşkanımız, devlet su işleri çalışanlarımız gerek bürokrasi anlamında, gerek teknik anlamda, gerek sahada bize bu noktada emek veren herkesten Allah razı olsun. Bu damla sisteminin buraya gelmesiyle birlikte ürünlerimiz daha fazla kalite yapmak suretiyle değer kazandı. Atıl durumda bulunan arazilerimiz üretime katılmak suretiyle hem ülke ekonomisine hem yerel ekonomiye destek sağladık. Artı arazilerimizin de kendi içindeki rayiç değeri de yükselmiş oldu. Az emekle daha çok ürün almaya başlayacağız inşallah.
Afyonkarahisar ili Sultandağı ilçesi Yeşilçiftlik beldesindeyiz. Ben Mehmet Durmaz, kiraz üreticisiyim. Bölgemizin gelirinin yüzde doksan beşinin geliri meyveciliktir. Ee, kasabamız ve bölgemizde Toprak Su Kooperatifimizin yaz sulamamızın on yedi bin beş yüz dekar bir sulama alanı var. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün bölgemizde planlamış olduğu Doğancık Şehit Tayfur Çankaya Göleti. Gölet de burası iki bin beş yüz dekar sulama alanına girdi. Burası sulama alanına girdikten sonra Selevir Sulama Birliği'ne işletmesi devrolduktan sonra Selevir Sulama Birliği burada iki bin dört yüz dekar alanda Afyon bölgesinde hiçbir yerde olmayan parsel başlı bir sulama projesi yaptı burada. Parseller, parsellere kadar bizim sulama almaçlarımız geldi. Biz de buralara Selevir Sulama Birliği'nin normlarına göre boru hortumlarını kendilerinin belirttiği şekilde hortumlarımızı serdik. Kasabamızda şu anda damlamamız, yağmurlamamız çalışıyor. Sebze ekilenler ekilmiş durumda. Meyve bahçesi olanlar gübresini atıyor. Yağmurlama olanlar yağmurlamadan sulamalarını veriyor. Ee, öncelikle bu bölgemiz önceden e, dağ suyundan yılda bir kere iki kere bir sulama yapılıyordu burada. Ama şimdi burada su depolandı Doğancık Göleti'nde. Şimdi depolanan suyla bizim sulamamız da başladı. Bu projede emeği geçen Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğümüze, D S İ Genel Müdürlüğümüze, Tarım ve Orman Bakanlığımıza, öncelikle ve öncelikle Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a vermiş olduğu katkılardan dolayı şükranlarımızı arz ediyoruz.